Şimdi zaman ayarlı ısıtma işi için şu ayar simgesinin üzerine basılı tutuyoruz. F0 bizim şu anki saatimizi temsil ediyor. Böyle menü şeyleri var, segmentleri var.
Tamam.
Şimdi F1'e aldım. Bu malzemenin başlayacağı zaman. Şimdi geldim. Şuna bir kere bastım.
Hı hı.
Atıyorum. Şu an 14'tü. 14
47 41'de başla dedin sen ona.
40 olsun. Başla dedim. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra geri geldim bir daha.
Evet.
Bir daha bastım buna.
Hı hı.
Şimdi F0 hallettim. F1 hallettim. F2'ye geldim.
Hı hı.
F2'de kaç saat devam edecek iş?
Ha.
Tamam mı?
Bir saat devam edecek diyelim ki. Öyle mi? Öyle.
Heh.
Hı.
Dur bir dakika. 30 dakika. İşte 1 saat neyse.
Tamam.
1 saat devam etsin dedim.
Evet.
Ve iş aslında tamamlandı zaten. Şimdi şunu geriye alalım. O zaman ayarı işi böyle. Ondan sonra
Bu dereceye nereden geldin sen?
normalde de şuna bastım ya sadece.
Bastın.
Aha. Ondan sonra
43'te şu anda. Bir onu düşürür müsün?
onu ayarlarız da şeyi de göstereceğim sana, dur. F4, F5. Heh. F6'da ne var biliyor musun?
Ha.
Kaç litrede çeksin alet depoda. Depoda kaç litre varken çeksin işi.
Ha, anladım.
Atıyorum 10 yapayım, tamam.
Yok, 10 yapma, fazla yap.
Tamam, 32 olsun.
Tamam.
Onu da unutmadan yapalım. Şimdi bu fan ayarı zaten.
30. 32 de çok ya. Çok oldu çok. 10 yap bari sen onu.
Tamam. Tamam. Ondaydı.
10 yap çünkü 32 bayağı bir mazot.
32 tamam.
Okey'i o üstteki mi oluyor?
Şuna basıyorsun işte.
Hangisine?
Şuna.
Hayır, okeyi. Yani seçtikten sonra.
İşte buna basıyorsun, okey oluyor, tamam.
Ha. Evet.
Şimdi bunda da modları var.
Evet.
Şu an oda derecesi 43 derece diyor.
Hı.
Ben bunu diyorum ki 23 yap, 24 yap.
Hı.
24 yaptığında başlat diyorum. Yani 24'e düşerse, 24'ün altına düşerse ben bunu 24'e sabitle diyorum.
Hı. Tamam.
İş bundan ibaret.
Anlaşıldı. O durup tekrar çalışacak. 43 gene duruyor.
Ya şu anki şeyi sıcaklığı 43 algılıyor. Neden, nereden alıyor onu bilmiyorum da.
Hı.
Böyle bir şeyler işte. Buradan fan ayarı falan.
Peki şeyi bilemedik mi?
Heh.